Yaşamak sadece nefes almak mıydı? Yemek, içmek, uyumak mı? Her nereye koysam sanıldığı gibi galesiz başımı, susuyorum. Bu dünyaya ait hiçbir rüya heyecanlandırmıyor artık beni. Dalgasız deniz gibi duruluyorum. Buraları terk edip gördüğüm şu engin yamaçlardaki kurulu evlerin birinde yaşayışım geliyor. İnanın tutamıyorum, tutamıyorum ruhumu hapishanesinde. Firar ediyor, bir resme kanıp gidiyor uzaklara, gidiyorum. Değdikçe kulağıma o dalgaların dövdüğü kayalardan çıkan sesler, paramparça oluyor yüreğim. Her parçamda tekrar tekrar vuruluyorum. Taştan demirden değilim ki, bir can var aha şuramda yaşar, vuruldukça kanar, bu beden daha ne kadar ah çeker. Gelin siz, gelin kuşlar, bir leşe dönmüş bedenim ne halde, eşeleyin ve bulun kırıntılarını insanlığımın, bırakın ortalık yere. Belki yeniden üflenir ruh, belki doğarım yine anadan üryan, kök olur, dal olurum bu topraklarda. Belki bir tuğla, belki de tuğlada çamur, biraz da mütevazi, işe yarar, yeniden inşa edilirim. Zor böyle yaşaması, ya deli olmalı, ya ölmeli, ya da ruhunu eşeleyip yeniden inşa etmeli insan, ya da ruhunu eşeleyip yeniden inşa etmeli insan.